Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story, and I need all of you to stop what you're doing and listen.
Herkese merhaba, ben Aygül, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Çünkü bu benim ilk videom. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız geçtiğimiz yaz Work and Travel'a gittiğimi görmüşsünüzdür. Başlıktan da anlayacağınız üzere bu videoda Work and Travel programı hakkında bilgi vereceğim.
That is my dream. Life is but a dream. It's what you make it. Always try to give. Don't ever take it. Life is but a dream. It's what you make it. Make it. Always try to give. Don't ever take it. Life is but a dream. It's what you make it. Always try to give. Don't ever take it. Life is but a dream. It's what you make it.
Evet, ilk videomda giydiğim gömleğimle <laughs> bu 100 bin videosu için buradayım şu an. İlk böyle 100 bin olunca 100 bin kişinin neye tekabül ettiğini zihnim algılayamadı. Yani 100 bin kişi nedir, karşımda görsem ne kadar kişi eder falan diye. Ben de birazcık internetten baktım, bunu Instagram'da da yazmıştım zaten. Ortalama bir yolcu uçağı 200 kişilikmiş arkadaşlar. O yüzden 500 tane yolcu uçağı demekmiş. Bir bakayım dedim, şöyle kalabalık bir konser alanı bakayım dedim. Harbiye Açık Hava'nın kapasitesine baktım. 25 tane Harbiye Açık Hava tiyatrosunu doldurabilecek kadar kişi demekmiş 100 bin. Daha sonra daha da büyüteyim dedim. Dedim bir stadyuma bakayım. Şükrü Saraçoğlu'na baktım. 2 tane full kapasite dolu Şükrü Saraçoğlu stadını ben kendi bu 1+1 evimde hayatıma ortak ediyormuşum meğer. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Benim için çok heyecanlı bir video, takdir edersiniz ki. Hani sadece sevginize ve desteğinize gerçekten minnettarım. Benim hayatıma ortak olduğunuz için, hayallerime ortak olduğunuz için hepinize tek tek çok teşekkür ederim. İnşallah birlikte çok çok daha güzel işlere imza atacağımızı düşünüyorum ve artık sizi daha fazla bekletmeden. Ay bu arada size bir kalbim var. Bir tane de kalpli balon <laughs> söylemiştim bu.
Bu benim size kalpli armağanım. Evet, birazcık indi tabii ben ürünleri beklerken ama ne ürünlerinden bahsediyorum acaba? Hemen onlardan bahsedeyim. YouTube'daki serüvenim hakkında birazcık düşünürken birçoğunuzun beni saç ve böyle güzellik videolarından tanıdığını fark ettiğim için böyle bir çekiliş yapmak istedim ben de. Şimdi çekilişimiz bu şekilde. İlk olarak benim de çok sevdiğim böyle bakım ürünlerinden oluşan bir kit hazırladım size. Bu kitin içinde işte saç bakımı da var, makyaj da var, cilt bakımı da var. Böyle hepinizin işine yarayabileceğini düşündüğüm bir set oldu bu. Bu ürünler dışında tabii ki her kızın aslında böyle hani evinde olmasını isteyeceği, böyle elinin altında olsa saçlarımı bunlarla şekillendirebilirim diyeceği ürünler size hediye etmek istiyorum. İlk olarak bu profesyonel saç kurutma makinesini, aslında fön makinesine hediye etmek istiyorum. Bu yine kuaförlerde de kullanılan, benim de kendimin de kullandığı, çok sevdiğim saç kurutma makinesi. Bunun böyle ucu ince olduğu için fön çekmesi falan çok rahat oluyor. O yüzden çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. İlk olarak bu fön makinesini size hediye etmek istiyorum. İkinci olarak size bir saç düzleştirici fırça tarak hediye etmek istiyorum. Bu da yine hani bu elektronik olanlardan, saçınızı siz tarıyor gibi yapıyorsunuz sadece. O saçınızı düzleştiriyor. O ürünlerden bir tanesi. Size ikinci olarak bundan da hediye etmek istiyorum. Yine bu ürünün de bir LED ekranı var. Bu da 230 dereceye kadar ısınıyor. Yine 30 farklı ısı ayarı var bu ürünün de. Bunu da ekliyorum çekilişime. Onun dışında tabii ki sadece düzleştirici tarakla kalmadım. Bir de normal düzleştirici hediye etmek istiyorum. Bu da böyle gold görünümlü, rengini gerçekten çok beğendim. 230 dereceye kadar ısınıyor. Böyle önünde bir LED ekranı var. Onun dışında da en önemli kısmı bence keratin ve argan yağlı bu seramik plakaları. O yüzden saçınızı hiç yıpratmadan, kabartmadan, etmeden düzleştirmiş oluyor. O yüzden size böyle bir düzleştirici hediye etmek istedim. Bunu da bu sete ekliyorum. Son olarak da tabii ki dalgalı saç da olmazsa olmaz deyip size de bir maşa da ekliyorum bu çekilişe. Bu maşayı da ben çok severek kullanıyorum. Yine Arzum'un, bende de aynısından var bu arada. Umarım benim sevdiğim kadar sizler de seversiniz. Çok güzel, çok doğal dalgalar elde etmenizi sağlayan bir maşa. Arzum'un Liza modeli. Bunu da çekilişe ekliyorum. Tüm bu ürünleri ve şu an elime alamadığım o bütün bakım ürünlerini, kremlerini vesaire kazanmak için yapmanız gereken, tabii ki bu bir 100 bin kutlaması arkadaşlar ve ben bunu kutlarken tabii ki beni destekleyen, beni seven kişilere bunu hediye etmek isterim. Kısacası YouTube kanalıma abone olmak, beni Instagram'dan takip etmek ve Instagram'da bu ürünleri paylaştığım postun altına iki arkadaşınızı etiketlemeniz gerekiyor. Katılım şartları sadece bu şekilde. Daha fazla arkadaşınızı etiketlemek daha fazla katılım şansı tabii ki ama ünlüleri falan etiketleyenler oluyor. Böyle işte bloggerları etiketleyenler oluyor. Onları çekilişe dahil etmeyeceğim. Normal kendi arkadaşlarınızdan 2, 4, 6, 8 artık ikili ikili etiketleyecek şekilde ne kadar fazla etiketlerseniz şansınız tabii ki o kadar artacaktır. Tekrardan beni desteklediğiniz için teşekkür ederim diyorum. Aşağıya postun linkini bırakıyorum. Umarım seversiniz bu ürünleri. Ürünlerin hepsi benim çok sevdiğim ürünler çünkü. Sizlerin de umarım işlerine yarar diyorum. Ve bu videoyu burada kapatıyorum. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.